Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek kişilik çarşaf nasıl geçirilir bundan bahsedeceğiz. Şu şekilde evimizde ranza var. Burası alt katı, çocuğumuzun yattığı yer. Pratik bir şekilde nasıl çarşaf geçirebiliriz bunu anlatıyorum. Bu şekilde önce tamamına koyuyoruz eşit bir şekilde. Daha sonra şu kısımları ranza olduğu için avantaj içerisine koyuyoruz. En sonda artık en arka kısmında kalan yerlerimizi içe doğru kıvırıyoruz ki sağlamlaşsın, çıkmasın. Artık son aşamadayız. Bu kısmı da düzgünce içerisine katladıktan sonra çarşafımız geçmiş oldu. Şimdi yastığımızı koyuyoruz. Ve artık en son yaz günü olduğu için pikemizle yatağımızı kapatacağız. Dışına çıkmaması için kıvırdık kenarlarını. Ranza olduğu için hoş bir görüntü olmayacak çünkü. Eğer bazaysa dışına da koyabilirsiniz. Yatağımız bu şekilde artık hazır. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.